Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. dört yüz otuz sözler. İkinci şulenin üçüncü nuru şudur ki, Kuran harflerinden okuyorum. Çünkü nasıl böyle camiyeti var? Kur'an'ın harflerinde diyor ustadımız, dört yüz otuz üçte harfin içerisinde ilim, irade ve kudreti tazammun ediyor. Harfte nasıl ilim, irade, kudret var? Kuran harflerinde hemen hatırımıza geliyor. Arapça yazılan Kuveyt'te, Irak'ta, Arabistan'da tarih kitapları var. Normal ders kitapları var ama Kuran harfleriyle yazılıyor. Lam'la, elifle, B ile, T ile. Kuran da aynı harflerle yazılıyor. Ne fark var? Anlaşılıyor değil mi? Tarih kitabı yazılmış. Aynı harf. Kuran da aynı harf. Kuran abdestsiz tutulmuyor, ona tutulabiliyor. Kuran başka kelamlarla kabili kıyas olamaz. Burada Kur'an'ı yorumlamak, Kur'an'ı Kur'an'ı anlamamıza da bağlı. Kuran nedir? Bir kere şu elimizdeki Kuran değil de biz öyle demişiz. Nasıl ki Hasan demişiz ama nerem Hasan? Cesedim Hasan değil. Hüseyin de dese ne olur? Bu elimizdekiler musaftır. Alimler, ehiller öyle diyor. Bu elimizdeki musaftır. Okununca Kuran oluyor. Okunan Kuran zaten lügat manası. Şimdi Kuran başka kelamlarla kabili kıyas olamaz. Niye? Çünkü kelamın tabakaları ulviyet ve kuvvet ve hüsnü cemal cihetinden dört menbaı var. Ulviyet, kuvvet, tabakaları ve hüsnü cemal cihetiyle. Ee, kelamın tabakaları var. Bu asrın insanları bunu anlamakta şimdi kolay. Mesela atom düşünün. Eskiye göre şimdiki anlayışımız değil mi? İlim terakki ettiği için. Atomda elektron var, nötron var, proton var, nötronlar var, bir sürü şeyler var. Daha ilim arttıkça dibe gidiliyor. Bitmiyor yani. Bak bir atom. Veya ustadımızın misaliyle Eşşecerel Ahtar Naran'da diyor. Odun parçası, kabul edin bunu. Odun parçası on kilo. Şimdi odunun içi karanlıktır. Şey, içi karanlık, güneş girmiyor yani. on kilo geliyor. Ağırdır, sakildir. Kafana düşse kırar kafanı. Bir de bir yerdedir. Koy oradadır. Ha buradadır. Bir yerde olmaz, başka yerde. Fakat odunu yaktığınız zaman nur çıkar. Nereden çıkıyor? Karanlıktan. Odunun içi karanlıktır. Ama yaktığın zaman yandın piştin var ya, kibriti çak, oradan nur çıkıyor. Nuru nerede saklamış? Karanlığın içine. Başka ne çıkıyor? Duman çıkıyor. Başka ne çıkıyor? Isı çıkıyor. Başka ne çıkıyor? Dört, kül çıkıyor.
Daha bilmediğimiz dalga boyları da var. Zahirde bir kütük bir yerdedir. Yakalım kütüğü dışarıda. Nerededir ısısı? Her yerdedir. Bela ve musibetler kirbit gibidir. Bela musibetin dindeki adı fitnedir. Şer manası değil. İmtihan vesilesi. Çak çaktı kirbiti, yaktık. Eğer kirbitle yakmasanız dumanı ile nur ayrılmaz. Kereste geldi, kereste gider. Bakın nuru nasıl nardan ayrıldığı gibi dumandan da ayrılıyor. Kelam da böyledir. Kur'an'ın kelamının içeriğinde tabakalar var. Mesela ağzımdan çıkıyor. Bir ağzımdan argo tabir çıkıyor. İki sene adam unutamıyor. Sığırın yanına ben bir, bir şey konuşayım, türkü söyleyelim, Kur'an okuyalım, hiç umurunda değil. Değil mi? Ama insana bir tabir kullan, iki sene, iki sene intika, intikam peşine düşer. Kelamın içerisinde insanın bütün latifeleri var, tabakaları. Ne var? Fikriyatı var, fikir var, his var, latife var, duygu var, hafi var, ahfa var, her şey var yani. Onunla o, o zaman kelam nedir? Bir pakettir. Paket gibi geliyor mesela foton. Güneşten gelen bir foton gibi. Şimdi burada Kur'an tabakalarını açmak için misal veriyorum. Güneşten paket geliyor. Onun içinde bir bakıyorsun ki öyle özellikler var ki ağacı büyütüyor, çiçeği büyütüyor. Tek bir şey yani. Kainatı, dünyayı döndürüyor, insanı besliyor vesaire. Peki panel koy. Bir tane güneş ışınlarına karşı paneli koy. Zahirde hiçbir şey yok. Burayı vuruyor, bataryaya doluyor. O bataryayla makine çalıştırıyorsunuz. Bilgisayar çalıştırıyorsun. Projektör çalışıyor, teyp çalıyor. Elektrik yani. İşte Kur'an'ın kelamında diyor, ilim, kudret, iradeyi nasıl tazammun ediyor? Kelamda nasıl ilim olur? Kelamda nasıl kudret olur? Kelamda nasıl irade olur? Onun için misal verdim. Güneşten gelen fotonun de panelde vuruyor aynada, bataryada depolanıyor. Aha sana güç, motor çalıştırıyorsun. İlim oluyor, bilgisayar çalıştırıyorsun. İrade yapıyorsun, istediğin şekillerde makinaları kullanıyorsun. Yani bir güneşten gelen fotonların içinde bak neler barındırıyor. Elektrik değil. Kur'an'da bunun gibi düşünebilirsiniz her bir harfi. Kur'an başka kelamlarla kabili kıyas olamaz. Çünkü kelamın tabakaları ulviyet ve kuvvet ve hüsnü cemal cihetinden dört menbadan geliyor. Besleniyor. O menbadan geliyor. Misal, şu telefon.
Kart olmasa ne işe yarar? Hiçbir şey yaramaz. At çöpe. Telefona misal cesettir. Programına misal ruhtur. Ee, içindeki program. Karta misal imandır. Derece ve numara aldıktan sonra diyor, onları gönderen Sani Zülcelal'a dönecekler diyor. yirmi dokuzuncu Lema-i Arabi'de. Tele, kart numarası imanın derecatıdır. Kartı takınca uyduya da misal Cenab-ı Hak olsa. Bakın kart taktın, devamlı alışveriş var, bağ var. Üzerine de yazıyor. A V A'dır, Turkcell'dir. Türkiye'ye göre konuşuyorum. Bu yazı sıradan bir yazı gibi ama bu yazının telefonda gözükebilmesi için kartımın takılı olması gerekiyor. Kuran harfleri de böyledir. Arabistan'da yazılan tarih kitabı Kuran harfleriyle yazılıyor. Kuran da Kuran harfleriyle yazılıyor. Aradaki fark, ona kart takılmamış, buna kart takılmış telefon gibi. Yani besleniyor orada. Ona abdesti sürebilirsin coğrafya kitabını. Buna süremezsin çünkü kart taktın, ceyran yüklendi. Ha şimdi yakında şey de olacak. Fişe takmayacaksın. Nasıl ki baz istasyonuyla bunu besledikleri gibi ceyran da beslenecek. Kendi şarj olacak. Yani sinyal aldıkça şarj olacak. Şimdi bunun üzerindeki yazı gibi gözüküyor ama aslında elektrik impulsleri dedikleri nokta noktalardır. Bizim bu tarafta yazı gözüküyor. Mesela televizyon ekranı veya bilgisayar. Zahirde resim, ses. Ama bilgisayarın arka tarafında yazılım var. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, bir gibi. İşte zahirde Kur'an-ı Kerim harftir. Ama arka tarafındaki bağlantısı harf değildir. Şekil değildir. İlim, irade, kudreti tazammun ediyor. Zahirde uçağı uçuruyor adam buradan. Komut. Eski yüz sene önce desen ki bak yani adam olmadan, elini sürmeden muacelesiz diyor on altıncı sözde. Allah elini sürmeden nasıl büyüyor? Eskiden anlamazlar. Şimdi adam burada komuda uçağı kaldırıyor ya. Oyuncak uçaklar var, Google'da görürüz. Şimdi uçak yöneliyor istediğin gibi. Aha irade. Uçak istediğim gibi ben buradan yönetiyorum. Orada değilim içinde. Kudret var, uçuyor. Sistemi var, ilim. Bak o uçağın kendisi de harf. Elif. İlim, irade, kudreti nasıl tazammun ediyor? Üç sıfatı olmasa onu uçuramam orada. Ama zahirde görmeyenler, elimi görmeyen perde koysa şeytan girdi der. Yüz sene önce radyolara öyle diyorlar diye. Ulan nasıl girmiş buraya adam yani? Ulan nasıl konuşuyor? İşte Kuran, ilim, irade, kudreti tazammun ediyor. Onun için abdesti süremiyorsun, besleniyor. Kartlı. Biri mütekellim, biri muhatap, biri maksat, biri makamdır. Burada da doğruluk ölçüsü geliyor.
Ustadımız diyor ki her söylediğin doğru olmalı ama her doğru her yerde demek senin hakkın değil ve doğru değil. Dört tane uygulayalım ona. Bir şeyin doğru olabilmesi için doğru ortam olması lazım. Ortamın ona uygun olması lazım. Doğru kişiler muhatap olması lazım. Doğruyu söylemen lazım. Doğru üslup kullanman lazım ki doğru olsun. Ben doğru dedim. Doğru dedin ama nasıl dedin yani? Beden dilin asit akıtıyorsa o zaman o da doğru olmuyor. Ediplerin e, yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değildir. Yani güzelce ne ifade etmek değildir. Manaya göre e, şekil aldırmıyorlar. Şekle göre manayı kırpıyorlar der Üstad Lemaat'ta. E, Kur'an öyle değil, Risale-i Nur öyle değil. Manaya göre elbise giydiriliyor. Manayı kırpmıyor. Öyleyse sözde kim söylemiş? Bunu kim demiş? Yoksa hiç kale alınmıyor ya. Sonra kime söylemiş? Ne için söylemiş? Ne makamda söylemiş? Şebak. Geçenlerde aynı buna ait bir hadise rastladım dershanede. Şimdi e, kardeş bunu böyle yap diyor. Ya şimdi bu, bu, bu yanlış yani ben diyor böyle doğru kabul doğru zannetmiyorum bunu diyor. Ona dediler ki bir sefer abi söyledi. Ya öyle mi ya, ne dedi ya, bir de söylesene diyor. Hani abi paketiyle gelince onun ismiyle gelince ne dedi ne dedi bir söyle bir de diyor. Oysa daha önce de aynısını söyledi. Kim demiş? Kim diyor bunu? Kime diyor? Şu makama bak, ulviyete bak. İnsan, insan kim ya? Allah kim ya? Celle Celaluhu. Allah ya. Muhatap almış. Yani kime? Kim Allah? Kime insana? Şuraya bak yani. Allah, biz kimiz ki ya? Bizi muhatap almış. Senin belediye başkanı, başbakan çıksan kabul etmiyor yani. Muhatap almıyorum diyor. Ne alacak seni? Almıyor beni de. Ama Allah öyle bir Allah ki, Allah öyle olduğu için Allah'tır zaten. Allah olduğu için yapıyor zaten. Bizi muhatap alıyor kardeş. İnsan benim sırrımdır, ben de insanım diyor. Hadis-i kutsi bu. Sende bir sır var hanımına demezsin. Bir sırrım var sen sen biliyorsun. Bir sırrım var bana demezsin, hanımına dersin. Herkes ayrı sırlı. Bölüşüyoruz yani. Ama bir sırrım var ki kimseye demezsin. Allah da diyor ki Celle Celaluhu, Celle Şanuhu, Amennu Veluhu. Diyor ki benim de bir sırrım var. Benim sırrım insandır. Ben de insanım.
Ya. Sığmadım kainata. on birinci söz de geçiyor. Sığdım beni seven müminin kalbine. Demek ki niye biraz önce misal vermiştik? Bu masayı yapan masa cinsinden olmadığı gibi masadan öncedir. Kainatı yapan Allah kainattan öncedir. Kainata da benzemez. O zaman kainatın içinde olan kanun ve sıfatlar, nispi özellikler yapana sorulamaz. Çünkü şu dünyada sıralama var tecelliden dolayı. Bu sistemi Kur'an sisteme mahkum değildir. Zaman, mekandaki eşyanın öncelik sonralık nispi hakikattır. Dolayısıyla zamanı ve mekanı yapanın zamanı yoktur. Masayı yapanın masadan öncedir. Ben dört ayaklı yaptım diye dört ayaklı değilim. O zaman Allah kainattan öncedir. Kainata da benzemez. O zaman kainattan önce ise, kainatta zaman varsa, zamanda bu yapmışsa zamanı yoktur. Zamanı yoksa başı yok. Başı yoksa doğmamıştır. Doğmayan da doğurmaz. Lem yelit ve lem yulet. Doğmamıştır, doğrulmamıştır. Sırası öyle şekilde gidiyor. Bütün kainatı bak ne yapmış? İnsana kodlamış ya. Böyle bir değer vermiş insana. İnsana kainat, yani çekirdek ağaca nasılsa insan aynı şöyledir. iki yüz seksen bir şualarda şöyle diyor. Kainat Kur'an'ının insan ayet-i kübra. İsmi azam cihetiyle insan ayet-i kürsisi. Kainatın. Kainat deyince bu semayı dünya zannetmeyin şu galaksileri. Allah'ın dışında yaratılan her şey. Kabı kavsen, arş-ı azam, arş, kürs, daire ilim, daire hayat, levh-i mahve ispat, yedi kat sema, cennet cehennem zaten bu sıralamada yeri yok. O kadar ufak. Bütün bu eflak, yani Allah'ın dışında her şey insanda. Bak ne diyor? Kainat, büyük kainata Kur'an diyor. İnsan kainatı, Kur-, Kur'an-ı Kebir'i kainatın ayeti kübrası, İsmi azam cihetiyle insan kainatın ayeti kürsüsü. Şu ulviyete bak, bu şerefe bak, bu verilen değere bak yani. Acayip bir şey. Elhamdülillah. Kime söylemiş? Ne için söylemiş bir de? Yani ne için söylemiş? Ne makamda söylemiş? Makam da çok önemli. Geçenlerde İstanbul'da ben yeni geldim de. Hanımıyla kavgalı olmuş bir kardeşimiz oturdu yanıma, diyor ki ya hocam diyor hanımla kavga ettik diyor. Hayırdır niye etti dedim o şeyin içinde. Makam için bir şey misal vereceğim. Ya su istedim diyor ya. Su değil mi? Su kadar yumuşak bir şey ya. Su istedim diyor. Oysa nasıl istemiş? Bana ne diyor? Su ver, su oradan. Su ver hanım abi. Sağır mısın duymuyor musun ya? Söyledim işte sana. Mutfaktaki. Bana ne diyor? E, su istedim hocam.
Orada ne diyor? Makama bak. Su istedim diyor. Yumuşak söylüyor. Orada sağır mı oldun? Nerede su? Yani Allah da nasıl şey yapıyor? Hatta bir mana mealde diyor ki sen sert davransaydın yanında kimse olmayacaktı diyor. Peygamberimize söylüyor. Öyle bir Allah ki bak Musa Aleyhisselam Allah'a şikayet ediyor kullarını. Öyle mütevazi bir Allah'ımız var ki mütevaziliği seviyor ki bize de olun diyor. Ya Rabbi diyor senin kulların bana hakaret ediyor. Hakaret ediyor, küfür ediyorlar. Bak Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak. Allah ne diyor Celle Celaluhu? <laughs> O kadar hoşuma gidiyor. Ya Musa o kullar bana da hakaret ediyor. Şuraya bak ya. Ya Rabbi senin kulların bana hakaret ediyor. Şikayet ediyor. Ya Musa onlar bana da hakaret ediyor. Ben olsam var ya vallahi sinek gibi ezerdim abi. Hiç, hiç şans vermezdim. Ama tabii mahlukuz yani. Evvelini ahirini bilmiyoruz. O Allah'tır ya. Tabii o Cenab-ı Hakk'ın Allah'lık hatırına Cenab-ı Hak bizi affetsin. Çoluk çocuğunuzu da affetsin. Ona güveniyoruz. O Allah'lık hakikatine güveniyoruz inşallah. Elhamdülillah. Ne kadar hoş. Ya Musa, onlar bana da şey, bana da küfür ediyor. Ben çıkamıyordum işin içinde de Kuran harfleriyle diğer aynı harflerle yazılan bu nasıl ilim kudreti tazammun ediyor. Onun için ben istifademi size şey yapıyorum böyle. Zevk aldım dersi için o misaller veriyorum. Hoşuma gitti. Nasıl ilim kudret. Burada da geliyor ona, ona geliyor. Bunun neticesi, bu derslerin neticesi kayyumu imandır. Zerre kadar imanımız artarsa, imanın da karşılığı nihayetsizdir. Arkadaşlar imanın sebabı yoktur. Namazın sebabı vardır, orucun vardır. İmanın karşılığı Allah'tır. Amel değil çünkü. Limit amele vardır. Onun için e, altmış sene diyor işaret da yaşayan bir insanın yetmiş ikinci sayfada yaşayan bir insanın küfürle geçse veya bir anı veya altmış iki sene. Şu mantık sorulabilir. Yani altmış sene küfürle yaşasın, Cenab-ı Hak altmış sene ceza versin. Niye sonsuz veriyor? Değil mi? Üstad da güzel misal veriyor. Mesela bir dakikada hiddet ediyor, bir tetiği çekiyor. Bir dakika tetik çekme anı on beş sene ceza. Kanunu beşerle böyle. Bir dakika tetik. Şimdi burada iki tane şey anlatacağım bununla alakalı da. Bu Allah ile alakalı. İman neticesi Allah mıdır? Allah. Kabul etmek veya reddetmek Allah olduğundan, Allah'ı reddetmek kafirlik olduğundan, peki niye sonsuz cehennem? Reddedilen Allah ise, Allah ne kadar kıymetli ise, onu inkar etmek onun zıttı kadar şerdir. Allah sonsuzdur, onun zıttı da sonsuz şerdir.
Onun için sonsuz cehennem var. Kabul ediyorum ben, iman ettim öldüm. Ki sahabede olmuş biliyorsunuz. Peygamberimiz Aleyhisselam yalın kılıç kaldırıyor. Düşman safından geliyor. Müslüman oluyor biliyorsunuz onu. Sonra dönüyor tarafa doğru savaşıyor. Bu gusül yapmamış hala. Hiçbir namazı da yok. Sahabe olmuş ama bakın. Hiçbir namaz kılma şansı da olmamış. Savaşıyor, şehit oluyor. Sonsuz cennet. Niye? Çünkü kabul edilen Allah'tır. İmanın karşılığı. Allah ne kadar kıymetliyse Celle Celaluhu, onu kabul etmek o kadar şerefliliktir. O zaman diyor ki orada, kabul eden ve reddeden kişiye bakmıyor, kabul ettiği şeyin mahiyetine bakar. Ondan alıyor sonsuzluk, ceza veya mükafat. Bir de reddeden, kabul eden ruhtur, ceset değildir. Ruh da zamanla mukayyet olmayan, zamansız bir hakikat olduğu için bunun e, niyetleri de ruh seviyesinde ölçüldüğünden kabul eden ruhtur. O zaman ruh seviyesinde mükafat, o da sonsuz. Kur'an'ın mebana dikkat edilse Kur'an'ın dereceyi belagatı, ulviyet ve hüsnü anlaşılır. Evet, madem kelam mütekellime bakıyor. Şimdi giriyor oraya. Yani kelam ona bakıyor. Mesela dedik ya, bunu verici istasyon. Burada oltu mu ne diyorlar? Kartı takmasan hiçbir şey yaramaz. At çöpe. Telefon ne işe yarar? Kart manasındaki misal imandır. Kart numaranız iman seviyesidir. Telefonun kendisi cesettir. İçindeki program ruhtur. Bataryası hayattır. Dolayısıyla bak, dünya ile görüşüyorsun. Aynı zamanda görüntüyü de görüyorsun. Bak paket geliyor ama şu anda sesi geliyordu biraz şeyde. Şimdi üç G ile görüntü de geliyor. Öyle bir zaman gelecek ki koku nakledilecek. Biraz da gelecek, madde nakledilecek. Çünkü şeylerde, risalelerde peygamberlerin mucizesi e, maddi teknolojinin ufkunu ve nihayet hududunu gösteriyor. Onun benzeri yapılsın diye. Bu da olacak. Madem kelam mütekellime bakıyor, eğer o kelam emir ve nehy ise mütekellimin derecesine göre irade ve kudreti de tazamun eder. Nasıl olacak bu? O vakit söz mukavemetsiz olur, maddi elektrik gibi tesir eder. Kelamın ulviyet ve kuvveti o nispette tezahüt eder. Mesela buna örnek veriyor ayette. Ya ardu ley ma eki veya sema akli. Ey sema, o tufan meselesinde suyunu kes. Ey arz, suyunu yut. Buna benzer insan diyemez mi? Diyebilir. Niçin ayet olmuyor? Çünkü bu kelamda şu özellik var. Diyor ki, ben desem ki bulut var orada, yağmur yağdırılıyor. Ne olur rica ediyorum bulut, suyunu keser misin?
Dinler mi beni? Dinlemez. Göl oldu tarla. Ey arz, toprak, ey tarla, suyunu yutar mısın ya? Rica ediyorum ya. Ne olur? Fuzuli kârane yalvarma nerede? Demek ki kelamın karşılığı yok. Bende kaldı. Ama ayette ise kelam kudrettir, kudret kelamdır. Fiilin suyun kesilme anını veya o eylemi ifade eden kelamdır. O zaman fiil kelama dönüşmüş, kelam fiile dönüşmüş. Ondan denilemez. Eğer buluta sözün geçerse, arza suyunu deyip de yutarsa senin kelamın ayet olur. Çünkü ayetin karşılığı var. Eylemin ifadesidir ayet. Böyle bir şey dedi de işte olmadı gibi değil. Ayet tam onun buradaki ifadesi. Yani bilgisayarda resim var, ses var, film oynuyor. Belgesel var diyelim. Biz arkasını görüyor, biliyoruz ki resim falan yok, ses yok, datalar var, programlar var. Arkası var yani. Burada böyle gözüküyor. İşte arkadaşlar televizyonun ekranı, bilgisayarın ekranı, Kur'an-ı Kerim'in sayfası. Oradaki şekiller, sesler harflere misal, arka bağlantıları uyduyla, bağlantıları da Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı, kudret sıfatı, ilim sıfatı. Arkadan beslenmese televizyon burada bir şey gözükmez. Mesela ben yaşadım çocukluğumda, benden yaşlı olanlar da var, o bilir. yetmiş beşte bizim köye <laughs> şey geldiği zaman Ceyran ilk birisinde vardı televizyon. Birisi getirmişti. Northman dediği Almanya'dan getirmiş. Tamam mı? Böyle. Bütün köylü her akşam orada. Siyah beyaz. Şimdi anlatacağım şu. Atlı geliyor filmde. Çocukluk hatıram. Huu, falan çekiniyorlardı şimdi televizyonda. Şimdi atlı geliyor, şimdi burada da çıkacak diye. Kadınlar ise erkek çıktığı zaman hep örtünüyorlardı. O saflığa bak ya. Ne kadar temiz bir saf vardı. Televizyon ne yapmış bak. Tarumar etmiş. Ben bunun şahidiyim. Orada erkek çıkınca örtünüyorlardı. Geliyor diye bak adam bakıyor. Şöyle yaparlar. Halalarımız, annelerimiz öyle yapar. Çünkü niye? Orada biliyorlardı. İşte oysa biz şimdi biliyoruz ki o ekranda olan uyduyla besleniyor. Ha, televizyon o misal sayfadır. O şekiller harflerdir. Onun buradaki ifadesi yoksa saatın arka tarafı saata benzemiyor. Mesela ne? Telefon. Birisini çevireceksin. üç yüz kırk beş. üç nasıldır? Peki elektrik üç müdür? Buna basınca üç ama buradan üç şeklinde gitmiyor. Artık elektrik dalgası gidiyor. Şekile benzemiyor ki. Burada üçtür. Ama burada üçün ifadesidir. Böyle şekil değildir.
Dalgadır. Burada böyle ifade ediyor. Kur'an da böyle ifade ediyor. Dedim ki alimler der ki elinizdeki mushaftır. Kur'an nedir? O mushafı insan okuyup insanla hakikat olursa Kur'an olur. Onun için Kur'an'ını oku. Kur'an'ı oku. Seninle devreye giriyor. Kart çıkar cebine koy. Hiçbir şey yaramaz. Kartsız telefon bir işe yaramaz. İlle getir içine. İnsansız Kur'an, Kur'ansız insan. Birbirine tamamlayan, ifade edendir.